Bir taraf yanıyor. Hayvanlar böğürüyor. Çatı düşüyor aşağı kiremitler. Yani öyle. Bilmiyorum. Yeminle vallahi abdestim. Vallahi bilmiyorum, billahi bilmiyorum. Bana ait olan bu çiftlikte gece 2:30 civarında yangın çıkmıştı. 19 hayvanımın 17'si telef oldu. Allah kimsenin başına böyle acılar yaşatmasın. Kurban Bayramı'na 2 gün kala yaşanmış bu olaydan dolayı çok üzgünüm. Rabbim kimsenin başına böyle şeyler nasip etmesin, getirmesin. Gece saat 2:30'dan bugüne kadar yardım eden bütün arkadaşlar, dostlarına Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sabah mesaiye kadar, mesai sonrası yardım eden devlet kuruluşlarına, jandarmaya, polise, itfaiyeye, sağlık camiasına teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Eksik olmasınlar.
Balık işini ayarla, senle de gidelim aslanım. Sen buraya koy da alırım.
Koluna mı?
He. Bize su lazım olacak şimdi.
Zaman alır buraya çıkarır. O taraflara çabuk da karışır ortalık. Yolunu yapsın orada çeker çeker buraya getirir. Bize harmanlar. Bir tane daha mı çeker? Kepçe mi?
Çiftliğin bahçesine girdim. Oradan döndüm.
Biz yanlış yere girmiş demek. Ekrem'in buradan girdi. Bak pulverize yap şey.